Arkadaşlar bugün kedi olup bütün dünyayı yemeye çalışacağız. Başlayalım. Burada parayla diğer şeyleri açabiliyoruz galiba. Şundan başlayalım. Buraları siz okuyabilirsiniz. Bir kedi almışlar temizlemek için galiba. Onu yere salmışlar. Biraz kontrolleri garip. Ama alışacağız. Artık hamam böcek, böceklerini de, böcekleri de yiyebiliyoruz. Ama fareler de bizi yiyebilir. Canımız gitti. Isırdı bizi fare. Şu an dört santimetreyiz. Çok küçüğüz. Fare yine bizi ısırdı arkadaşlar. Şu şu hamam böceğini yiyelim. Şu hamam böceğini yiyelim. Şu hamam böceğini, şu hamam böceğini. Şu hamam böceğini, şu hamam böceğini. Artık fareleri de yiyebiliyoruz. Güzel. Bıçak falan var. Galiba onlardan hasar yiyoruz. Evet, hasar yedik. Şu an yedi santimetreyiz. on santimetre olunca galiba diğer şeyleri de yemeye başlayacağız. Yine hasar yedik. on santimetre olduk. Ama hala o başka şeyler yiyemiyoruz. on beşte galiba. Ha, bıçak yem- yiyebiliyoruz artık.
Şişe de yiyebiliyoruz. Hala baget yiyemiyoruz ama. Aa, şu an yiyebiliyoruz baget. Bu garsonları da yiyeceğiz galiba. Burası açılmış. Bunları yiyelim. Bunları yiyelim. Aa, artık garson da yiyebiliyoruz. Garip biraz ama olsun. Şunun etrafında garsonlar dönüyor. Sandalye yiyebiliyoruz artık. Bu bölüm bitti. İkinci bölüm. Sokağa gelmişiz. Aa, insanlar bize vuruyor. Acımasız insanlar. Aslında ben de insanım ama olsun. Artık insanları da yiyebiliyoruz. Güzel. İntikam alıyoruz. Yolda araba çarptı galiba. Oo, şu an altmış santimetreyiz. Buradan bisikletler geçiyor. Onlar da yiyelim. Yiyemedim. Şunu da yiyeyim. Heh, tamam. Şunları yiyeyim. Şunu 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 yiyeyim. Artık bir metre olmuşuz.
Aradan geçemiyoruz. Yuppi, şu pompon şeyleri yiyebiliyoruz. Çalıları. Bu bölüm de bitti. Niye buradan başlattı bizi? on iki santimetreyiz. Niye en baştan başladık ki? Neyse. Bize sıkıntı değil. Aa, bagetleri de yiyebiliyoruz. Güzel. Birazdan garsonları yiyeceğiz. Yam yam yam. Garsonları ne zaman hüpletmeye başlayacağız? Şu an otuz bir santimetreyiz. otuz iki olacağız. Heh, garsonları yiyebiliyoruz. Yolumuza gelenleri yiyelim. O insanlar neydi? Oo, bu duvarları da yiyeceğiz galiba. Aa, masaları yiyebiliyoruz. Vey. Şu büyük masaları ne zaman yiyeceğiz acaba? Onları yemeye başladığımızda çok büyük olacağız. Şu an bir metre olmuşuz bile. Aa, şu küçük masalar da var. Artık bunları da yiyebiliyoruz.
Oo. Duvarları yiyebiliyoruz artık. bir seksen olmuşuz. En köşeden başlayıp hepsini yiyeceğim. Vey. Bitti. Sıradaki level. Dışarı çıktık. Arabalar geçiyor artık. Arabalara dikkat etmeliyiz. Hı, şu sandalyeler. Sandalyeleri yiyoruz. Her şeyi yiyoruz. yetmiş santimetreyiz. Küçülmüşüz biraz. Masaları yiyebiliyoruz artık. Şu yoldaki bisikletlere yemek istiyorum ama biraz garip hissediyorum. Araba yiyecek diye bizi. Araba yiyecek diye mi? Araba ezecek diye. Oh, geçebildik karşıya. Şu pompon şeyleri de yiyoruz. Oh, şehir. Arabaları ittirebiliyoruz. Şu çalıları yiyelim. Birazdan ağaç yemeye başlayacağız. iki metre olmuşuz. Hmm, ne var yiyecek? Şu karşıya gidelim. Sokak lambası. Nyam, nyam, nyam. Nyam, nyam. Kaza çıktı orada. E kalmadı diyecek bir şey. Heh, bunlar var. Araba yiyebiliyoruz artık.
Ar- arabalar bizi ittirirken biz arabaları ittireceğiz şimdi. Şu gölgelikleri de yiyebiliyoruz. Ağaçları da yiyebiliyoruz. Oo, çok büyüğüz. yedi metre olmuşuz. Birazdan bina yemeye başlayacağız. Uh. Bunları yemek çok rahatlatıyor insanı. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu oyun böyle bir oyundu. Görüşmek üzere. Bay bay.